Herkese selamlar. Bugün sizinle Genshin'de arkamda gördüğünüz Guijaro'nun görevini yapacağız. Gereksinimlerimizde sadece Fontaine'in bölüm dört sahne iki Archon Quest'i var. Bunun dışında herhangi bir görev yapmanıza gerek yok. Archon Quest'i bitirdikten sonra da Guijaro burada zaten göreviyle beraber sizi bekliyor olacak. Hızlıca kendisiyle konuşacağız. Sonrasında zaten işaretli konuma doğru devam edeceğiz. Ve diyalogumuzla beraber Fontaine şehrine doğru gideceğiz. Şehre vardığımızda bize yeni bir konum zaten verilecek. Ve buraya geleceğiz. Guijaro ile beraber yine bir diyaloğun ardından bize gösterilen diğer bir konuma doğru devam edeceğiz. Ve garip görevimiz bu şekilde bitiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.